Gece yarısı ansızın uyanışlarımın sebebiydi. Duygularım ruhumla dans eder gibiydi. Söylediğin son söz zihnimden geçerken yüreğimde kabuk tutmuş yaramın acısıyla uyandım. İçimdeki boşluğu ifade edebilecek söz bulamadım. Artık yoktu. Ve ben sensiz nasıl nefes alınır bilmiyordum. Günlerce düşündüm. Neydi seni benden uzaklaştıran? Neydi içimdeki mavi kelebeği hayattan koparan? Bulamadım. Ruhum seninle öyle doluydu ki hiçbir şey senden kalan boşluğu doldurmaya yetmiyordu. Uçurumun kenarındaydım ve içten içe ölüyordum. Bir sözün yeterdi beni hayatta tutmaya. Sesini bir kez duysam özlemlerim son bulacaktı. Duyamadım. Öyle çok bekledim ki senden gelecek en ufak bir seslenişi. Ama gelmedin. Tek başımayım şimdi. Artık dayanamıyorum. Sol yanımda bıraktığın o derin yara nasıl kapanır onu da bilmiyorum. Ben artık ruhumu gömüyorum İçimde yarattığın sensizlik çukuruna ve vazgeçiyorum senden. Hayallerimden, ümitlerimden. Anladım ki gelmeyeceksin. Anladım ki dönmeyeceksin. Olur da bir gün çıkarsan karşıma, gözlerimin içine bak. Bir zamanlar senin sevginle parlayan o